Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır öğrencilerdeki başarısızlık nedenleri üzerine uğraşıyorum ve planlama burada çok önem arz ediyor. Özellikle dört, beş, altı, yedi ve sekizinci sınıf L G S grubu öğrencileri için planlama, tekrar ve deneme analiz günlüğümüz çıktı. Ee, bununla tekrar düzeninizi kurmayı ve özellikle deneme analizinizi yaparak da planlama sisteminizi tam olarak oluşturmayı arzu ediyorum. Hadi gelin bir sizlere tanıtayım. Evet arkadaşlar, planlama günümüzü şöyle tanıtacak olursak bir karşılama bölümümüz ve keşif sözleşmesi. Ben de varım diyenler için okumanızı tavsiye ediyorum özellikle. Hedef oluşturma ve hedeflerinizle ilgili bir liste bölümümüze ait. Bunun ardından e, YouTube kanalımız ki özellikle bu çalışmanıza en fazla desteği verecek olan bölümdür YouTube kanalımız. Ardından özellikle kaynaklarınızla ilgili tekrar kaynaklarınız, soru kaynaklarınız ve e, deneme kaynaklarınızla ilgili listelerinizi çıkartmanızı istiyoruz ve zaman planınızı çıkartmanızı istiyoruz. Yani bir hafta, bir günü nasıl kullanacağınızı zaman zaman, saat saat planlamanızı arzu ediyoruz. Ardından bunları kullanabileceğiniz bir hedef bölümü ki bir hafta burada bulunacak. Ee, burada bu bölümü şöyle inceleyebiliriz. Başlangıçta bir hedef oluşturuyoruz. Sonra pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar ve toplam bir hafta ben boyunca ne yaptım? Her ders için Türkçe, matematik, fen, sosyal, din, İngilizce. Burada öyle bir önemli kısım var ki özellikle tekrar düzeninizi kurmak için arkadaşlar. Günlük tekrar, haftalık tekrar ve aylık tekrar düzeninizi burayla kurmaya çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu çalışmada elli iki haftalık bölüm var. Siz burayla aynı zamanda günlük şeklinde olduğu için geçmişi de çok net görmüş olacaksınız. Yani ben geçmişte ne yaptığımın resmini de buradan çok rahat okumuş olacaksınız. Yine bunun dışında özellikle deneme analizleriniz için bir bölümümüz var. Burada yaptığınız çalışmaların sonuçları yine grafiksel olarak ister yüzdelik dilim ister sıralama olarak grafiğinizi ortaya koyacağız. Ve deneme analizleriniz için bölüm ki özellikle tek tek yanlışlarınızı analiz edebileceğiniz bölüm. Süreçle ilgili yaşadığınız sıkıntılar acaba denemede sorun çıkartıyor mu bunun bölümü. Yine deneme sırasındaki ders ders tüm analizi yapacağınız bölüm ve stratejiniz, bir sonraki denemeden önceki stratejiniz, deneme sınavındaki stratejiniz şeklinde özetleyebiliriz. Yine son noktada ise ben bu çalışmalarda kendimle ilgili neleri keşfettim? Bu keşiflerinizi buraya not alacaksınız. Sorunlarınız ve çözüm taktiklerinizi de buraya madde madde not almanızı istiyoruz. Bunun en son sayfasında ise özellikle zaman planınızı asmanız için bir şekilde şu şekilde çıkarttık yine ve tekrar düzeninizi kurmanız için ki bu çok kıymetli arkadaşlar. Özellikle hayal çemberimiz. Bu bizim sizin hayal dünyanızı Daki kurguları kullanmanız için, tekrar düzeninizi kurmak için e, yine kullanacağınız bir materyal e, tekrar sistemleri hakkında fikir veriyor. Bununla ilgili özellikle zaten videomuz mevcut. Son nokta olarak da en arkada da yine bizim geçmişteki öğrencilerimizle ilgili yaptığımız ve onların düşüncelerini içeren bölümle bitiriyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin diyorum.